Pazarda parfüm satmaktan Hollywood'da bir yılda kırk milyon dolara uzanan bir hikaye. <clears throat> Karşınızda Jason Statham.
on beşinde okulu bırakıp para kazanabilmek için kendi pazar tezgahına geçti. O yıllarda aynı zamanda İngiltere milli dalış takımında antrenman yapıyordu. Pazarcı jargonu ona ilk rolünü getirdi. Yönetmen Guy Ritchie, "Bana bir şey sat" diyerek onu Ateşten Kalbe, Akıldan Dumana filmine aldı. Bu sıra dışı doğaçlama sınav yalnızca ilk rolünü getirmedi, yıldızını da parlattı. Ve doksan sekizde çıkan filmin ardından Snatch, The Transporter, Fast and Furious, The Expendables, Crank, The Italian Job, The Beekeeper filmleri geldi. Para kazanabilmek için okulu bırakıp sokakta parfüm satmaya çalışan Jason artık yılda kırk milyon dolar kazanan bir aktördü. Özel hayatında ise Victoria's Secret meleği Rosie Huntington Whiteley ile iki çocuklu, sakin bir aile düzeni var. yirmi altı yıl sonra verdiği röportajda şunu söyledi: "Bir yüzücü olarak olimpiyatlara gidememek içimdeki en büyük ukde."